Düşmesin yüzün güzel karım. Hepsi geçecek.
Ben o kadar emin değilim Muzaffer. Yani çocuklar savruluyor. Ben anneler olarak onları toplayamıyorum. Zaten senin de huzurunu kaçırdık. Belki de buraya hiç gelmemeliydik yani.
Şşş, öyle şeyler söyleme. Sadece olaylar üst üste geldi. Ortalık yatışınca çocuklar da hatalarını anlayıp eve dönerler zaten.
Bilmiyorum. Gerçekten dönerler mi bilmiyorum ama... işin kötüsü de ne biliyor musun?
Hı.
Artık onları döndürmeye de gücüm yok galiba.
Hayır, olur mu öyle şey? Sen çok güçlüsün. Sen çok güçlüsün. Çok da iyi bir annesin. Cemre'nin söylediklerine bakma, kızgınlıkla konuşuyor. Tamam mı? Allah Allah, bilmediğim bir numara. Dur bakalım. Efendim?
İyi günler Muzaffer Bey. Nasılsınız? Dün akşam size şirketinize gelmiştim ya. Hatırladınız mı beni?
Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Babayla oğlu kavuşturmayı tabii ki. E bunun sevabı da büyük. Ben size oğlunuzun ölmediğini kanıtlayacağımı söylemiştim. Sözümün de arkasındayım Muzaffer Bey.
Sana inanmıyorum. Anlattıklarınla aklımı karıştırabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Biliyorum. Bunun için de kanıtımdan daha fazlasıyla geleceğim sana. Benimle köprü yolunda buluş. Karaca Viyadüğü'nün hemen altında. Gözlerinle göreceksin kanıtını. Evet. Cevabın? Bekliyorum Muzaffer Bey. Kanıtlarımla geleceğim diyorum sana.
Tamam. Peki geliyorum. Ama dediğin gibi olsa iyi olur. Sakın beni kandırmaya kalkışma.
Güzel. Şimdi harekete geçme zamanı. Yalnız tek bir hata istemiyorum.
Merak etme. Her şey yolunda olacak.
İyi.
Muzaffer?
Kimdi arayan?
Ee, şirketten aradılar.
Tamam ama sen... Sen niye bu kadar gerildin böyle?
Bir ihaleyle ilgili bilgiler rakip firmanın eline geçmiş galiba. O yüzden.
Muzaffer, sakın beni kandırmaya kalkışma falan dedin. Başka bir şey mi var ha?
Hayır, hayır. Hayır. Hadi sen uzan dinlen biraz. Benim çıkmam lazım. Hadi. Belki de boş bir hayalin peşinden koşuyorum. Ama emin olmadan seni de ümitlendiremem Nefise.